Selamlar. MSÜ sonuçları açıklanmış. Ben de sabah okula denemeye gitmiştim. Daha yeni geldim denemeden. Hemen elime telefonu aldım. Göstereyim hocam sonuçları. Türkçe 5 yanlış, sosyal 4 yanlış, matematik 2, fen 3 yanlış. Sosyalle feni tutturmuşum. <laughs> Türkçeden 4 yanlış bekliyordum. Bir yanlış fazladan geldi. Mattan 3 yanlış bekliyordum. Bir yanlış yapmamışım yani, doğru gelmiş. Toplamda da yanlış hatırlamıyorsam 102,5 netim var. Aynen. Sıralamalar da bu şekilde. Aslında biraz şaşırttı ya sıralamalar, ne bileyim. Tuhaf geldi. Yani fena bir sonuç değil aslında, güzel sayılabilir ama daha iyi olabilirdi. Ufak tefek dikkat hataları var, yanlışlar var, basit yanlışlar. Bunları YKS'de yapmamaya çalışacağız tabii ki de. Sonucum bu şekilde arkadaşlar. Sizlerin nasıl geldi yorumlara yazabilirsiniz. Ben de biraz dinlendikten sonra artık derse kaldığım yerden devam ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.